Merhaba arkadaşlar, Takıntı Gaming'in başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle Trail şeyini göstereceğim. Tek komutla Trail modsuz. Bunu da vereyim. E, maalesef gösteremeyeceğim çünkü acelem var. Fire Trail, bunda arkanızdan ateş çıkıyor. Speed Trail, bunda arkanızdan su çıkarak çok hızlı gidiyorsunuz. Strange Trail, bunda e, lava, havadan lav düşüyor. Bunda Wind Trail, bunu deneyelim sizin için. Kömür gibi bir şey çıkıyor. Flying Trail'de bunda uçuyorsunuz. Arrow, e, yukarıdan ok düşüyor yürüdüğünüzde. Yüksek Trail, böyle diamondlar falan düşüyor. Bu da güzel. Evet, diğerine geçelim. İşte daha tamam. T N T Trail, gittiğinizde T N T'ler sizinle birlikte geliyor. Evet arkadaşlar, e, tek komutla trail, trail yapmayı size anlattım. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.